Selam dostlar. Bugün bir haber okudum sabah. Haberin detayında Elon Musk'ın Çeçenistan Devlet Başkanı Ramazan Kadirov'a hediye etmiş olduğu bir Cybertruck model kamyonetle ilgiliydi. Ramazan Kadirov bu kamyoneti aldıktan sonra kamyonetin üstüne, kasasına ağır makinalı bir otomatik silah yerleştiriyor ve bununla poz veriyor. Elon Musk bunu gördüğünde X hesabından, yani eski Twitter'dan bir mesaj atarak şu yanıtı veriyor. Diyor ki Cybertruck'ın üretim amacının dışında kullanıldığı tespit edildiği için kilitlenmiştir. Ve evet, Ramazan Kadirov o görseli paylaştıktan sonra bir daha Cybertruck'ı kullanamıyor. Sonra kendi kendime dedim ki ya bu mümkün olabilir mi? Bu bir asparagas haber midir? Yoksa bu adamlar başka bir şeyin şovunu mu yapıyor? Tesla'nın sitesine girdim. Biraz şöyle araştırdığımda karşıma çıkan bilgi şu oldu. Eğer bir Tesla satın alıyorsanız, Tesla araç satın alıyorsanız almış olduğunuz şey aracın kendisi değilmiş arkadaşlar. Yani 100 bin dolar verip bir Tesla aldığınızda kullanma sözleşmesinde şöyle bir ibare var. Sizler diyor Tesla firmasının size sağlamış olduğu hizmeti kullanma hakkı alırsınız. Eğer diyor amacının dışında bir kullanım tespit edilirse Tesla bütün hakları saklı olmak kaydıyla aracı kullanıma kapatabilir. Oo. Bu kelime, bu madde bana kendimi acayip kötü hissettirdi. Yani aslında hayatımızı kolaylaştırdığını düşündüğümüz bu teknoloji tam anlamıyla bizi sisteme bağımlı, modern bir köle haline getirme noktasında atılmış en büyük adımlardan bir tanesi. Yani bu adamlar fazla değil. Öyle zannediyorum ki önümüzdeki 3-5 sene içerisinde gelişen teknolojiyle bu 5G'ler, 8G'ler, 10G'lerin bağlantı hızı sayesinde bizler bu adamların istediği saatlerde araç kullanabileceğiz. İstedikleri güzergahta seyahat edebileceğiz. Ya da izin verdikleri bölgenin sınırları dahilinde hareket edebileceğiz. Bu korkunç bir distopya ama bence distopyadan falan çıktı bu iş. Bu bizim geleceğimizin tamamıyla bir gerçekliği. Artık bundan yüzleşmek zorundayız.
Merkez bankalarının şu anda üzerinde çalıştığı CDBC denilen dijital para basımı ile ilgili çok ciddi çalışmalar var. Bu dünyadaki bütün merkez bankaları harıl harıl yoğun yoğun bir şekilde bu projenin üzerinde çalışıyorlar. Bu CDBC'nin anlamı şu arkadaşlar, yani dijital para denilen şey bankalar arasında kullandığınız o transfer yaptığınız rakamlar falan değil. Bununla karıştırmayın. O elektronik para olarak geçiyor. Dijital paranın açılımı şu. Para kodlanabiliyor. Kimin kullanabileceğini kodlayabiliyorlar. Nerede kullanabileceğinizi kodlayabiliyorlar. Hangi saatlerde harcama yapabileceğinizi kodlayabiliyorlar. Nasıl harcayabileceğinizi, her şeyi kodlayabiliyorlar. Yani sistemin aleyhtarı bir paylaşım yaptığınızda, sisteme düşmanlık ettiğinizde, sistemin size dayattığı kuralların dışına çıkmak istediğinizde ve bunları kabul etmediğinizde adam o banka hesabınızdaki dijital parayı anında bloke edebiliyor. Yani diyeceksiniz ki bunu diğer parayı da bloke edebilir. Hayır, bu öyle bir şey değil. Parayı orada göreceksiniz ama onun istediği yerlerde harcayabileceksiniz. Sana diyecek ki sen sistem eleştirisi yapıyorsun, senin seyahat etme özgürlüğünü kısıtlıyorum. Paranla her şeyi satın alabilirsin. Yiyecek, gıda vesaire ama uçak bileti satın alamazsın. Ya da araç kiralayamazsın. Ya da otel rezervasyonu yapamazsın. Şu bölgenin dışında harcayamazsın. Saat 9'dan sonra harcama ödeme yapamazsın. Bu parayı transfer edemezsin. Bu parayla şunu alamazsın. Bu parayla birine borç veremezsin. Bu parayla yardım edemezsin. Yani paranın tamamen kontrol edilebildiği bir dünyayı düşünün. Biz normalde ne yapıyoruz? Banka hesabımızdaki parayı istediğimiz yere aktarabiliyoruz. Borç verebiliyoruz. Nakit çekebiliyoruz. Bu adamların yapmak istediği şey nakitsiz bir toplum yaratmak. Nakitsiz bir toplum yaratıp tamamen insanları kendilerine bağımlı bir hale getirmek ve bunun sayesinde de tam bir otokontrol kurmak. Yani dün hayatımızı, bugün hayatımızı kolaylaştırıyor dediğimiz teknolojiler, çok açık söyleyeyim, ileriki zamanımızda hayatımızı tamamen bir cehenneme çevirmek üzere tasarlanmıştır. Ben çok fazla zaman vermiyorum. Maksimum 5 yıl içerisinde biz bunları yaşayacağız. Bugünkü gördüğüm o Tesla haberi tam da buydu.
Yani evlerimizdeki elektronik aletleri kontrol edebilecekler. Akıllı telefonlarımızı, akıllı saatlerimizi, akıllı bilgisayarlarımızı, tabletlerimizi. Her şey bu adamların elinde olacak. GPS'lerle, IP adresleriyle, lokasyon konum belirleme cihazlarıyla yaptığımız, ettiğimiz her şeyden haberdar olacaklar. Ben şöyle söyleyeyim, korkunç bir gelecek bizi bekliyor. 20 yıl önce bize azınlık raporu diye izlettikleri o filmler, çiplenmiş insanlar, retinaları taranarak bir bölgeden başka bir bölgeye geçen, deri altına yerleştirilmiş implant çiplerle hareket edebilen, kimlik tanımlaması yapılan insanların yaşadığı dünya çok yakın abi. Fazla değil, 100 yıl önce dünyada pasaport diye bir şey yoktu. İnsanlar sınırlardan ellerini kollarını sallayarak geçiyorlardı. Önce pasaportu çıkarttılar. Sonra vizeleri çıkarttılar. Şimdi elektronik vizeye geçtiler. Elektronik çipli kimlikler yaptılar. Yüz tanıma sistemlerini kurdular. Çin'de işte vatandaş puanlaması diye bir şey çıkarttılar. Çin'i bir laboratuvar olarak kullanıyorlar. Bu sistem Çin'de uygulanabildiğinde bütün dünyaya yayılacak. Bunun ötesi berisi falan yok. Vallahi çok geçmiş olsun. Bu haberi okuduktan sonra bugün internette yaptığım ilk arama teknolojiden uzak, bir o kadar da keyifli, sağlam, bir sorunu olduğunda bakımını kendim yapabileceğim o eski karbüratörlü dediğimiz, ne bileyim işte bujilerinde hafif işte erozyon, ne erozyon diyorum işte, korozyon oluştuğunda işte böyle zımparayla temizleyebileceğimiz 75-80 model arabalara falan bakmaya başladım. Teknolojiden ne kadar uzak yaşarsak, elektronik aletlere olan bağımlılığımızı ne kadar minimize edebilirsek o kadar konforlu bir hayat yaşayacağız. Bugünden söylemiş olayım. Yavaş yavaş teknolojiye olan bağımlılığı bitirmek, sonlandırmak lazım. Çünkü birçok insan aracında GPS olmadan yön bulamıyor. İnsanlar artık yön bulma kabiliyetini kaybettiler. 20 yıl önce insanlara telefonda işte şuraya gel, şu durakta in, oradan aşağıya in, 3. sokaktan sola dön, gördüğün marketin karşısındaki çaprazdaki apartman falan diye adres tarif ediyorduk ve yerimizi bulabiliyorlardı. Şimdi böyle bir şey yok. Herkes diyor ki bana konum atar mısın, konum atar mısın? Hepimiz konum manyağı olduk. Konumsuz adım atamaz olduk. Geçmiş olsun. Bunu çok ciddi olarak düşünmek lazım. Bunun üzerine biraz kafa yormak lazım. Artık insanların bu aman besendeciliği, bana ne canım, ben mi düzelteceğim, ben mi kurtaracağım değil. Abi Kendi dünyamızı inşa etmemiz lazım. Çünkü bu kapital sistem insanlığın faydasına olan bir şeyi zaten bizim kullanımımıza sunmaz. Bugün teknolojik aletler diye hayatımıza sokulanların hepsi zaten bizi kontrol etmek amacıyla hayatımıza girdi. Bizi kolaylaştırma, hayatımızı, yaşantımızı kolaylaştırmak falan değil. Hayatımızı daha rahat kontrol edebilmek adına sundular ve maalesef bunu bizim emeğimizden yaptılar ya. Hem emeğimizi sömürdüler hem emeğimizin karşılığında bize verdikleri 3 kuruş parayı elimizden tekrardan aldılar ve bizim boynumuza görünmez dijital bir tasma taktılar. Ve bizler de bu modern çağın gönüllü dijital köleleri olduk. Hepimize geçmiş olsun. Aklımızı başımıza almanın zamanı bence geldi de geçiyor bile.